Selamünaleyküm Masal Doruk Organizasyon. Neredeyiz? Topkapı Üniversitesi'ndeyim arkadaşlar. Evet, e, neler kurduk? E, dört bacak trans kurduk, line aynı çalıştık, ses, ışık, e, bugün Ece Seçkin, yarın D J performanslar var. Şimdi ben sahneyi anlatacağım size.
Yaşar abi. Sana bakalım mı abi? Dışarı götüreyim ben.
Ahmet aferin Ahmet, aferin. Balyo'da çektin mi? Ya
Aynı hala. Kardeşim otuz dokuzuncu kanalda sıkıntı var.
sahneyi göster şimdi arkadan buradan.
Noise geliyor.
Arkadaşlar sahneyi bu şekilde kurduk. Jimmy Jip'e kadar her şey hazır.
Sağ taraf normal geliyor.
Şu anda sound checkler alınıyor.
kırk yani.
Akşam kim var? Ece Seçkin'i getirdik. Ece var. Ee, yar, yarın, yarın D J performans var. İçeriği de bir gezdirelim. D J performans.
Evet, otuz dokuzda ısırırsan herhalde düzelecek.
Ee, beşler. Buradan da al şimdi sahneyi. Sahneyi buradan da bir alalım robotlarımızı. Dört bacak trans, podyumumuzu, ses, ışık, line aynı ve içerideki akustik davula kadar herkesin savundu var şu an içeride arkadaşlar. Şimdi son olarak buradan iletişim ağını da gösteriyoruz. Evet. Sevgiler, saygılar. Topkapı Fest'teyiz.
Güzel var.
Kapayabiliriz.